on beş Temmuz hain darbe girişiminin sekizinci yıl dönümünü yaşıyoruz. iki yüz elli bir şehidimiz, binlerce gazimiz vardı. Hepimiz e, o gece demokrasimize, e, seçilmiş Cumhurbaşkanımıza ve devletimize, bayrağımıza, vatanımıza sahip çıkmaya çalıştık. Tabii bu konuda en önemli unsurlardan biri de yazılı ve görsel basındı. O gece Anadolu Ajansı'ndaki muhabirlerin çektiği birbirinden güzide fotoğraflardan o gecenin anısını, o geceyi bir daha yaşamamak için e, diri kalmamız gereken, unutmamamız gereken noktaları hep birlikte hatırlamak amacıyla, sıcak havalardan da fazla etkilenmemek amacıyla e, kapalı bir alışveriş merkezinde sergimizi açtık. Halkımızın e, gerçekten o geceye dair duyguları çok farklı. Hala e, dün gibi yaşıyoruz, hiçbirini unutmadık. İlgi ve alakayla takip ettiler. Biz de il protokolümüzün katılımlarıyla az önce ziyaretleri tamamladık. Bu akşam saat ona kadar da tekrardan burada açılış devam edecek. Sergimiz devam edecek.